Herkese merhabalar. Bugün artık kanalımda yeni bir seriye başlıyorum. Ben sana bunun aynısını yaparım serisi. Nedir bu seri diyecek olursanız, markete her gittiğimizde almaktan çok hoşlandığımız, mutlaka aldığımız, yemeği çok sevdiğimiz sağlıklı, sağlıksız paketli gıdaları artık marketlerden almıyoruz. Evde kendimiz yapıyoruz. Gerçekten şimdiye kadar böyle 6-7 tane tarif evde denedim. Ve en böyle o paketli gıdaya en yakın tadı alabileceğiniz şekle getirmek için çok uğraştım. Bir tarif kolay <laughs> yetişmiyor demek istiyorum. Ve gerçekten hani ben size bunun aynısını yapıyorum diyorsam bu seride paketli gıdaya en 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 yakın tada ulaşmışım demektir. Ve gerçekten bu serideki tariflerin hepsi bizzat bana ait. Çünkü hepsinde böyle minik oynamalar yapıyorum ve bir şeyler ekliyorum, bir şeyler çıkarıyorum. Defalarca deniyorum ve en mükemmeline ulaşmaya çalışıyorum. Umarım bu seriyi siz de beğenirsiniz ve serinin ilk, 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 ilk tarifiyle başlıyorum. Ve ilk tarifimiz hepimizin hem değişik değişik tatlılara koyup yemekten hoşlandığı, hem böyle sütle, çayla, kahveyle yemeği sevdiği cici bebe tarifi. Eminim internete girip yazdığınız zaman Cici Bebe'nin bir sürü tarifine ulaşacaksınız. Ben açıkçası onları da evde denedim. Evet, hepsi mükemmel tarifler. Evet, hepsi ayrı ayrı çok güzel kurabiyeler oluyorlar. Ama bana o Cici Bebe'nin verdiği o hazzı niyeyse veremedi hiçbiri. Gerçekten çok düşündüm o hazzı ne verebilir, ne ekleyebiliriz, ne çıkarabiliriz diye. Çok fazla deneme yaptım. Arkadaşlarıma buradan çok teşekkür ediyorum. Benim denemelerimin hepsini yediler, oy verdiler ve oy birliğiyle güzel bir tarif ortaya çıkardım. Bence bunu mutlaka denemelisiniz. Mozaik pasta yaparken, tabii ki evde sağlıklı mozaik pasta yaparken, magnolia yaparken kullanabilirsiniz. Çocuklarınıza güvenle, sağlıkla yedirebilirsiniz. Gerçekten herkesin seveceği harika bir tarif geliyor. Malzemelerle başlayalım. Ve malzemelere gelecek olursak 3 yemek kaşığı tereyağımız var. 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı dolu dolu balımız var. Burada isterseniz pekmez ya da keçi boynuzu özü de kullanabilirsiniz ama bence bir tık acı oluyor. Bal en çok yakışanı diyebilirim. Çünkü ben de denedim diğerlerini. En çok balı beğendim. Siz hani bir tık daha tatlı istiyorsanız belki yarım kaşık daha koyabilirsiniz ama bence bu gerçekten ideal bir tat oluyor. 1 yemek kaşığı irmiğimiz var. 2 yemek kaşığı mısır nişastası, 2 yemek kaşığı protein sütü ve 1 bardak tam buğday unumuz var. Evet, derince bir kap alıyorum ve aslında un hariç bütün malzemeleri sırayla ekliyorum. Blenderla iyice homojen bir karışım olana kadar karıştırıyorum. Şimdi yağımızla başlayalım.
Ve bu aşamada bal ve tereyağı da iyice hafif hafif erisin, balla iyice homojen bir karışım haline gelsin diye blenderla karıştırmaya başlıyorum. Şimdi protein sütümüzü ekliyoruz. İrmiğimizi ekliyoruz. Nişastamızı da ekledikten sonra un hariç tüm malzemeleri homojen bir şekilde mikser yardımıyla karıştırıyoruz. Ve en son artık unu ekleyeceğiz. Evet, un harici diğer malzemelerimizi homojen bir şekilde karıştırdıktan sonra sıra unumuzu eklemeye geliyor. Burada sizlerden çok özür dileyerek en başta görsel olarak göstermeyi unuttuğum karbonat ve limonu söylemek istiyorum. Şimdi unu yavaş yavaş ekleyeceğiz. Ben şu an 200 mililitre unu hazırladım ama belki hepsini almayacak bile. Şimdi çok az unumu ekliyorum. Ve üzerine bir çay kaşığı karbonatım. Karbonatı aktive etmesi için de 1-2 damla limon suyu ekliyorum. Hatta bir çay kaşığı kadar eklediğinizde yeterli olacaktır. Zaten karbonatın üstüne eklediğinizde hemen köpük köpük kabardığını göreceksiniz. Şimdi artık unu yedirmeye başlıyorum. Bu arada bu aşamada artık fırınlarımızı 170 dereceye ayarlayabiliriz. Kıvamı tam görebilmeniz için kamerayı yaklaştırdım. Bakın hafif hafif hamurun toplandığını görüyorsunuz. Artık elimle anlayacağım. Çünkü elimle hissedeceğim hamurun ne kadar olup ne kadar olmadığını. Hamurum oldu. Elimle oynayabileceğim bir kıvama geldi. Gördüğünüz gibi yapışmıyor.
Ve bakın 200 mililitre unun neredeyse 100 mililitresi arttı. Bu tarifi her denediğimde gerçekten farklı miktarlarda artıyor. Bilmiyorum, havanın sıcaklığı, ortamın nemi, her şey etkiliyor olabilir. Ama şu an hamurum toparladı. Artık 10 dakika buzdolabına bekletmek için kaldırıyorum hamurumu. Ve 10 dakika sonra hamurum hazır. Dolaptan çıktı. Gerçekten harika bir kıvamı var. Yumuşacık ve artık şekil verip fırına vermeye hazırız. Şimdi şöyle hafifçe açacağım. Düzgün şekiller olsun diye de bu hamur kesme aletiyle keseceğim. Minik minik küçük dikdörtgenler oluşturacağım ve bu şekilde şekil vermeyi düşünüyorum. Siz isterseniz merdaneyle açıp bir kalıpla kesebilirsiniz veya hiç gerek yok, elinizle ufak parçalar alıp yuvarlayıp şekil verip koyabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben sadece böyle hafif bir cici bebe şekli verebilmek için minik dikdörtgenler keseceğim. Şimdi yaklaşık 1,5-2 milimetre kalınlığında olduktan sonra artık keseceğim. Kenarlarını kesip falan öyle şekil vermeye uğraşmayacağım. Kenardaki şekilsiz yerleri de elimle düzeltirim. Cici bebelerimiz hazır. Şimdi üzerlerini biraz daha cici bebeğe benzemesi için bıçakla çizgiler atacağım. Gördüğünüz gibi cici bebelerimize şekil verdik. Şimdi 170 derecelik fırında 10-12 dakika arası pişecek. Çok fazla pişmesine gerek yok. Kızardığı zaman, altı üstü hafif kızardığı zaman çıkartabilirsiniz fırından ve çıkar çıkmaz hemen yemiyoruz. En azından yarım saat bekliyoruz ki kendisi içini çeksin. Şimdi fırına gidiyor. Tekrardan merhabalar. Benim kurabiyelerim tam 10 dakika içinde enfes bir şekilde piştiler. O kadar güzel kokuyorlar ki gerçekten saldırmamak için kendimi zor tutuyorum. O kadar güzel kokuyorlar ki bir an önce saldırmak istiyorum. Yarım saat kadar bekledim. Artık yiyebilirim. İçini iyice çekti. Gerçekten deneyen herkesin yorumlarını bekliyorum. Bence çok güzel oldular. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Eğer beğeniyorsanız içeriklerimi ve sürekli bir şekilde görmek istiyorsanız kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.